Efendim anneanne. Hayır, yemeyeceğim. Ne haber Akif? Akif ne haber? Bir dakika, sesin gelmiyor ya. Akif sesin gelmiyor. Ne bileyim, gelmiyor. Akif ses gelmiyor. He, şimdi güzel. Ya dur ya, ben kulaklığımı takayım. Söyle şimdi. Akif söylesene bir şey. Kanal mı? Senin kanalın senin kanalın varmış zaten. Adın ne diye sordum. Adı. Kanal adı. Akif. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ne biliyor musun? Şu anda videodayız oğlum. Ben videodayım valla. <laughs> Gerçek diyorum. Korkma la korkma. Senin suratın görükmüyor şu anda ya. <laughs> Ha, konuş sen konuş.
Evet gerçekten. Ama şu an hiç suratı falan görükmüyor. Videodaki arkadaş. Bunu izleyen arkadaş. Ha? Sana şaka amaçlı bir video açtım. Adını da koyacağım birazdan. <laughs> Yani şaka yaptım sana. Videodayım. Sanki videoda değilmiş gibi. Hatta dur bak. Sen bir suratını aç bakayım. Açıl. Lan açılmıyor. Evet, kamera açılmıyor. Ne güzel. En iyisi ben gana şey açılmıyor arkadaşlar. Ee, arkadaşıma şaka yaptık. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.